Selamlar. Ben çok seksi, çok yakışıklı bir o kadar da zeki olmayan bir olan diyeceğim sandınız, olmayan Deniz. Hoş geldiniz kanalıma. Bugün şuraya biraz çeker misin şu yolu? Şu yolun devamı Allah kerim. Yani nereye gittiğimizi de bilmiyoruz. Şöyle gel gel. Şöyle bir şey var. Güzergah var. Kanyon. Ege bölgesinin en çok tırtıl bulunan kanyonudur. <laughs> En büyük özelliği budur. Onun dışında en büyüğü değil. Buradan daha büyük kanyonlar var ama bu kanyon da çok büyük. Burada kanyon değil. Sadece dağ yolu bu arada. Kesinlikle kanyon diye bizi...
Evet. Aslında kanyon dağların arasında kalıyor. Şimdi biz buradan başlayacağız.
Aynen.
Şöyle buradan böyle böyle şuraya geleceğiz.
Ya.
Neresi? Burası. Aynen.
1048 metre. Şu an biz 0 metre zaten deniz şeyindeyiz.
Aynen.
Ama şu yapacağımız şeyin bir özelliği var. Yapacağımız bir şey var. Ne deniyorsa artık. Niye de bu iki tane şey var? Ben mal mıyım bunları tutuyorum? Bir çakı, İsviçre çakısı her zaman hayat kurtaran. %100 işimize yaramayacak ama ne olur ne olmaz. Bir de bir şişe suyla bu işe gireceğiz. Yanımızda başka hiçbir şey yok. Yani ne yapabileceğiz ben de bilmiyorum. Araba geliyor. <laughs> Araba geliyor. Hoş gelmiş. Neyse. Bu kadar işte. Videonun ilerleyen dakikaları ne olacak biz de bilmiyoruz. İnşallah ölmeyiz. Teşekkürler. Oğlum biz mal mıyız ya? Bir tane su şişesiyle ve bu arada kişi başı su şişesi, yanlış anlaşılmasın. Aynısı da bu yakışıklı kaslı beyefendi de var. Evet, gördüğünüz gibi menengiç bu kadar. <laughs> Allah'ın Konya'sında yaşayıp ağaç görmeyen insanlara da biraz ağaç gösteriyor. Evet, gördüğünüz gibi Akçeşme ama ağacı kesinlikle göstermiyorum değil mi? Neyse. Buraları video koymayacağım zaten. O yüzden hepiniz anlatın. Şu an yürüyüşümüzün kaçıncı dakikasındayız? Versene o.
Ne? 7 dakika oldu.
Yürüyüşümüzün 7. dakikasındayız. Yürüyüşümüzün 7. dakika... Kamera şurada. <laughs> Kendime baktım. Yürüyüşümüzün 7. dakikasındayız ve halimiz şu an böyle. Şu an çok normal gözükebiliriz ama yaklaşık bilmem kaç saat sonra... Evet, neyse.
Sürünerek döneriz artık.
Şurada şöyle bir şey gördük. Küçük mağaramsı bir şey gördük. Oraya gidelim dedik. Bakalım neler olacak. Ama bir şey yokmuş be. Karanlık zaten.
Ağa var.
Oy, şurada görümceye bak.
Ağa var, içeride kimse olamaz.
Şunu fark ettim. Filmlerde hep kuş vızıldamaları, kuş vıcık ne denir lan?
<laughs> Cıvıldama
Kuş cıvıldamaları hep koyarlardı. Ben böyle bir kuş cıvıldaması yok derdim. Mersin gerçek mi? Size duyuyor musunuz bilmiyorum şu an ama.
Bak, dur bak, yürüme sesin kesilsin. Sular şimdi.
Arı da vızlıyor. Her yerde arı var bu arada. Her yer arı yani.
Bu sefer tırtıl değil, Allah'tan çekeceğiz galiba.
Hani arıların sesi geliyor mudur acaba da kuşların sesi kesin geliyordur. Çünkü benim telefonum Xiaomi olduğu için ya iPhone kullanmam mal ya. Of, kayboldum. Nereden gideceğim ben buraya ya? Aha! Uf, oyuncu muyum be? <clears throat> Evet. <laughs> Evet. Ya pardon. Burada bir tane... Teşekkürler. <laughs> Burada bir tane şey varmış da. Boğa varmış. Taşakları nerede bulabilirim?
Ben bunu bir şey
<laughs> Bu ne oğlum, durak yapmışlar buraya. Nerede bulabilirim? Yalan söylüyorsun. Sen turist değilsin çünkü o boğanın taşakları yok. Evet. Bir şey bulduk burada. Ne bunun adı? Öncelikle bu ağaç cansız. Kütük. Şimdi İsviçre çakımızı kullanıyoruz ve demin biraz arayış yaptık. Video çekmeyi unutmuşum ben. O yüzden bir daha şey yapıyoruz şu an. İsviçre çakısının önemini görüyorsunuz. <laughs>
Olmuyor lan.
Ay ya daha çok iş yapıyor, kafayı yiyeceğim. Kardeşim İsviçre çakısını kullanır mısın? Senin <laughs> İsviçre ayağın mı var? Bir tane kurtçuk arıyoruz. Kurtçuk yemek için. Saf protein çünkü çok değerlidir. Hadi aslanım. Hadi şöyle en bolundan bir tane böyle irinli irinli. Olmayınca olmuyor, yapacak bir şey yok. Aç kalacağız.
Evet, aç kaldık.
İşte İsviçre çakısını mı gösterir misin kameralara? İşte.
Tabii ki. Bunsuz bakkala bile gitmeyin.
İşte gördüğünüz gibi. Kanyona gelmiş bulunmaktayız. Kanyonun yani en belirgin başladığı yere. Şöyle bir göstereyim dedim. Ve şurada çok şaheser varmış. Şöyle gördüğünüz gibi. <laughs> Adı Spark, yani müze adı. Gerçek adını kimse bilemiyor. Bu tarihteki önemini söyleyeyim size. Bu en kaliteli orospu.
Bir kere düşün abi.
<laughs> Şu an kaçıncı dakikadayız?
Yarım saat oldu.
Bir de. <clears throat> Kaçıncı dakikadayız?
Bir saat oldu. İşte yürüyoruz yürüyoruz bitmiyor.
Yoruldum lan hafif. Yani bu kadar suyum var benim ama hani bir şişe. Bunu erken kullanmak istemezdim ama ne yazık ki susadım. Her yerde burada çeşmedir, akan su var. Bir yer buluruz illa diye düşündüğüm için rahat rahat içebiliyorum. Yoruldum ha.
Ben de yoruldum ya. Kesin kesin.
Yarım saattir yürüyoruz yokuş. Ay. Hani içtiğimi göstermek istedim.
Bir de farkında değiliz ama o eğimli yani.
Evet. Ya aynısı lan, orada da köprü vardı. Burada da. Burası farklı yer ama galiba. Çevrede anlayabiliyorum. Aa. Pardon, bir şey sorabilir miyim?
Ya bir siktir git kardeşim ya.
Aman koyayım, demin <laughs> kardeşim demin anlaşmadık mı bana şunu şunu sor diyor.
Daha adresi sormadım.
O kadar kurgu yaptık burada ya. <laughs>
<laughs>
Hadi bakayım bu sefer kurguya uyabilecek mi bakalım. Aa, merhaba. Bir şey sorabilir miyim? Babaannenin yanına nereden gidebilirim?
Ya bir siktir git kardeşim ya.
Tamam. <laughs> Ya arkadaşlar benim bir tikim var. Arkama bakarım ben böyle 2 dakikada bir falan. O tikim tuttu gene. Gene bir arkama bakayım dedim. Tam da demin şeyi çektiğimiz yerdeydik. Burada kök oturuşu yapıyor. Tam oradaydık ve şu manzarayla karşılaştım. Yani mükemmel. Hepsini aynı anda aynı kadrajı alamıyorum ama gözle görebiliyorsun hepsini aynı yerde. Ya çok güzel ya. Bir de hep su akmış yani belli şeylerden böyle zaten siyah siyah. Buradan su akıyorken de görmek lazım ya. Ya da bir su akmış mıdır? İlla akmıştır. O zaman niye orası öyle olsun? Ha?
Şöyle bakınca çok daha dik lan, bayağı burası.
Ya çok büyük, çok büyük. Evet çok büyük.
200 metre var mıdır lan burası? Bu kadar yoktur belki.
100-150. Belki 200 bile olabilir biliyor musun? Yani çok yüksek çünkü. Kamerada bile belli oluyor yani. Kamerada biraz şey belli oluyor ama.
Bunlar da tepecik gibi duruyor.
Çünkü show'um var benim. Eğer videoyu beğendiyseniz like atıp yorum atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Teşekkürler. İlk su kaynağımızı bulduk. Tabii bizim daha suyumuz olduğu için doldurmayacağız ama. Soğuk değil mi? Sok bakayım kaç derece. <laughs>
Tadına bakayım mı? Güzel yani.
Su işte ama neresinden, tuzlu mu tatlı mı? Güzel yani diyor.
Güzel oğlum. Pis de değildir herhalde ama.
Böyle yani. Neyse hadi. O güzelmiş ha şurası. Dolduralım mı şişeleri? Benim %60'ı dolu da.
İleride doldururuz. İleride bir tane çeşme.
Yani gerek yok. Bir sürü var daha. Biz çeşmeden doldurmayız oğlum.
Zaten artık akıyor su, yukarıdan da doluyor.
Ya, yani evet.
Dur, akıyordur yani.
İleride de buluruz derken onu kastettim zaten. İşte bu hep dağ bilgisi, anladınız mı arkadaşlar? Çünkü biz dağlıyız. <laughs> Eğer hiç dağda böyle yürümediyseniz ya ne anlatıyorum ben, hayatımda toplasan 10 defa dağa çıkmışımdır. Burada şöyle güzel bir yer bulduk. Herkes bu kayaya ismini yazmış mesela. Nerede lan Fatoş? Heh. Şuraya Fatoş yazmışlar. İşte her yerde isim var. Biz de buraya Keko gibi Ağaca kazımıyoruz çünkü biz canlı severiz. Bizi sevgili sansınlar. İlk baş harf, ilk baş harfi de aynen. <laughs> Son baş harf de var. Baş harflerimizi kazıdık. Deniz'le Berke. Biz de buraya anıdır, hatıradır. Belki yıllar sonra gelir, hatırlarız diye. Kazıdık işte. Biz de geleneğe. Gelenek varmış böyle, ben de bilmiyordum. Ne güzel lan. Sanki bir Avrupa ya. Sanki bir İsveç ya. Neyse. Var mı demek istediğin bir şey?
Teşekkürler.
Durdurdum zaten videoyu. Şu an ne kadar zamandır yürüyoruz?
1 saat 10 dakika.
1 saat 10 dakika, bir halimizi gösterelim. Evet, şu an yavaş yavaş perişan olduk değil mi? Bir de yani hep yokuş yürüdüğümüz için bacağın ön tarafları böyle kasılmaya başladı bende. Sen ne olduğunu bilmiyorum.
Aynen oluyor.
Yani biraz evet.
Yoruluyorum ya.
Ve hiç durmadık şu ana kadar. Arada bir 15-20 saniye yanında böyle nehir, hani dere görüyoruz. Nehir demeyeyim. Oy! Bu arada böyle bir sürü ağaç görüyoruz da hangi birini video koyayım diye. Yani çınar mısın be? Yani bir sürü ağaç görüyoruz böyle. Mesela şu da ya suyun bol olduğu yerde çınar olur. Su sever çınar. Suyun olmadığı yerde çınar olmaz. Ne çınarıymış bu? Doğu çınarıymış. Evet, doğu çınarıymış. Evet, biz batıdayız. Ama kime göre doğu, kime göre batı yani lütfen. Dünya yuvarlak kardeşim. Lütfen. <laughs> Buraya boyamışlar. Acaba ne anlatmak istemişler? Hani şu kaya, yine bir ağaç çınar. Yani buradan suyun geçtiği çok belli baksana. Ama kurumuş. Hani bildiğin kupkuru su yatağı var. O yüzden her taraf çınar zaten. Bir sürü çınar var. Yani
Sular nereye gidiyor? O kadar su akıyordu şimdi.
arkadan dolanıyor işte, sesi dinlersen. Baksana arkadan geliyor ses, şu taraftan geliyor. Yani bir sürü ooo. Ya, her seferinde şaşırıyorum mal gibi ya. Ama yani her yer böyle, her yerde böyle güzel ağaçlar var. O yüzden hangi birini koyayım bilemiyorum. Bir tanesini çekeyim dedim. Öyle yani. Bir ikinci saatte de görüşürüz. Bay bay. Abi şu ağaç. Şu ağaç. Yani mükemmel. Şu an havada öyle bir koku var ki böyle şey bir koku var. Fresh, refresh.
Kıyafet gibi lan.
Ha?
Kıyafet gibi bak. Ellesene, çok güzel dokusu var.
Vay, kalın ha. Normal yosunlar böyle değildir bak. İşte Milli Park'ın şeyi. Abi daha çok yolumuz var da.
Bu ağaç daha mı büyük?
Demin şurada bir şey gördük. Domuz, yabani domuz. Bize böyle bir baktı sonra kaçmaya başladı. Belki bir daha yakalarım diye video başlattım. Aha! Orada mı lan? Yok. Zaten
Nereden görüyor?
göremezsek buraya görmeyeceksiniz. Videoya koymayacağım. Yani o yüzden anlarınızı tek... Bak bu alan var ya 10 numara 5 yıldızmış. Oy şu ağaca bak. Nerede buradaki AVM? Şuraya bir AVM dikeceksin. Mis gibi ormanlık alan. Neymiş efendim? Ülkemizde yeşillik alan yokmuş. Hani lan? Asıl AVM yok.
Bak bak domuz yavrularına bak.
Aha gidiyorlar.
Bak bak. <laughs>
<laughs> Minnoşlar.
Ne güzel lan.
Minnoşlar. Neyse. Biraz yakaladım en azından. Çok tatlılardı lan.
Anasını anamızı.
<laughs> Hani anamızı sikmesin anası gelip. Özür dileriz ha. Vallahi turistiz hocam. Tüh.
Manzara yalan oldu ama bak aradan sanki gözüküyor da.
Ya. Aa.
İşte böyle açılır.
Deniz gözüküyor bak. Gel gel buradan deniz gözüküyor.
Aynen kanka.
Tam şu ortası mavilik.
Deniz manzaralı ev yazlık.
<laughs> Oğlum yol çok güzel lan, çiçekli mi çiçekli. Bu arada bunlar papatya değilmiş biliyor musun?
Neymiş?
Tıpatıp çok benziyor ama başka bir şey adıymış. Papatya daha farklıymış.
Yemek yemek bu yemek.
Lan bu Türk meşesiymiş. Yapraklarının kenarında körelmiş yaprakların ve palamut kadehinin pullarının uzun iplik veya saç gibi görünmesinden dolayı bu ad almıştır. Ne alaka Türk? Saçlıyı anlatıyor galiba. Okay, let's go. Yol güzel ama çiçekli mi çiçekli hoşuma gitti. Güzel bir aurası var. Alright. Şimdi biyoloji severler, biyoloji görenler kendini belli etsin. Bunlar ne otu? Hep görsellerde hep böyle aynı biyoloji kitaplarında aynı bunun gibi gösterirlerdi hatta. Artı bunlar kaç kromozom? Sen biliyor musun?
500 mü?
Oho! Oğlum sen dil okumuyor musun ya?
Bir dilci olarak.
Ya sen fenasın. Söyle bir İngilizce kelime. Fuck you diyecektin değil mi? Doğru söyle. Bunu söyleyecektin değil mi? Acaba yol ne tarafta? Dur kuşlara sorayım. Ben senin ananı sikeyim kardeşim. Terbiyesiz herif biz yol sorduk anamıza sövüyor ya.
Sonunda yemek bulduk. Günün tek yemeği. Şöyle.
O da uzayacaktı belki kardeşim. Sarmaşık bulduk.
Kim toplayacak?
Bir şey diyeyim o dilkimen olabilir mi?
Yok, tilkimen değil.
Dilki diyoruz biz ona lütfen. Nereden anlıyorsun?
Tilkimen mi lan bu? Tilkimen lan, evet.
Dilkimen o. Çünkü <laughs> Yok mu bir böcek yememiz ileride?
Nefis.
Tükür tükür, tamam. <laughs>
Kalori değeri 3. 3 kalori aldım.
Harbiden lan. <laughs> Hadi bakayım, veganlar laf mı etti sen şu an veganlara? Ha? Veganların şeyini yedin şu an, hakkını. Seni terbiyesiz. Burada kesinlikle vegana dalga geçmiyoruz. Şakasına takılıyorum. Vegan varsa eğer. Gene bir tane daha bir şey yiyor. Ben burada veganların hakkını savunuyorum. Gene bir şey yiyorsun.
Veganların bütün yemeklerini yiyeceğim. Açlıktan gebersin pezevenk.
<laughs> Evet, dediğim gibi şaka yapıyoruz. Hani biz kara mizah severiz. Her şey yeter yeter. Gitti kopardı bir şey daha yiyor ya.
Açız burada kardeşim, açız.
Ha doğru diyor. Doğru diyor. Yanımızda yemek de yok. Harbiden yanımızda yemek de yok ya. Hadi devam. Arkana baksana.
Oğlum bu kadar dik mi burası?
İşte dik.
Giderken hiç konuşuyor değil mi?
Evet. Yani 4 kilometredeyiz şu an. Tabelada 4 kilometre yazıyor. Ne kadar kaldı? 200 kilometre kaldı. Şu an kaçıncı saatteyiz acaba?
Bakalım. 2 saat olmak üzere. 10.30'da başladık ama aynen. 2 saat olmak üzere.
10.30'da başlamışız. Şu 4 kilometreyi de göstereyim. Bir kendi, yani toplamda kaç kilometre? Burası 14 kilometre ters. Toplasan 18 kilometre. Yani bir 18 kilometre yol yapacağız. Yani daha 4. kilometredeyiz. Biraz anamız ağlayabilir. Ama büyük ihtimal biz tepede videoyu bitiririz. Çünkü ne bu ya, video 5 saat mi olsun?
Aynen.
O yüzden teşekkürler, saygılar, devam. Bir kendimizi gösterelim bence.
Sürmeye ramak kaldı artık.
Ama ben şu an biraz iyiyim.
Sürünerek çıkacağız. Şu an iyi de böyle bir işten gelen bir yorgunluk yani. Sanki nefes alamıyorum lan.
Normal sürekli yürüyoruz ve çok dik yürüyoruz şu an. Şaka maka değil. Ya bacağımın şuraları hep kasıldı yani. Benim şu kadar suyum kaldı. Senin de bu kadar.
Yani bu kadar var.
Yani büyük ihtimal nane yiyeceğiz. Ama bir yerden illa... Evet.
İleride bir daha çeşme yok galiba. Ben bilmiyorum yani.
Yok mu?
Anca dönüşte o geldiğimiz yerlerden doldurabiliriz.
Ya bunu da içtik mi zaten idare eder. Dönüşte de artık hani inişte daha doğrusu, dönüşte demeyeyim. Çünkü öbür taraftan ineceğimiz için yani. Dönüşte diyoruz biz ona doğal olarak. Dönüşte bir yerde bulursak dolduracağız. Bulamazsak susuz susuz artık bayağı yolumuz var.
Yeri kazarız artık su için.
Ha?
Yeri kazarız artık.
Yani evet. Demin gördünüz zaten benim doğayla nasıl anlaştığım, o yüzden sıkıntı yok. Bulurum ben bir şekilde. Öyle. Az suyum kaldı yani. Şöyle güzel çiçekleri olan bir yer. Çok güzel ağaç ya.
Evet. Ne diyoruz? Cennet vatan. Pardon, cennet vatan. Eğer arkadaşlar bizim de böyle yürümek istiyorsanız kanalıma abone olun. <laughs> İleride çekiliş yapacağım. Ben de yürümek isteyen saygıdeğer abonelerim diye. Zeytinmiş bu arkadaşlar, evet. <laughs> Evet.
Zeytin nerede oğlum? Zeytin telef olmuş.
Ölmüş lan zeytin.
Zeytin telef olmuş.
Zeytin yıkılmış anasını satayım. Ne zeytini? Arkada Bob Marley mi çalıyor? Shaggy. Mr. Lova Lova. Boom, boom. Duygu ve düşüncelerini alayım. Çok güzel.
Çok mutluyum.
Evet. Ben de. Yani zaten belli oluyordur belli bir rakımı geçtiğimiz için. Yani burası hep böyle ağaçlık. Şurası bitiyor da bu rakımdan da değil. Yukarıda da çünkü ağaçlar var. Bu rakımla alakası yok da. Bu bölgeyle alakası var bence. Buranın zemininden galiba. Evet, o aynen çıkamamış galiba ağaçlar. Ve şu manzaraya bakın. Şöyle yol devam ediyor. Çok güzel. Zaten burası Ege'nin uçsuz bucaksız yeri. Bu da Samos Adası, Sisam Adası, yani Yunan Adası. Çok da güzel gözüküyor. Şu da büyük ihtimal bizim o vay be ne kadar dediğimiz yerlerden bir tanesi. Bak görüyor musun şurada, şu tepede bulutlar çok güzel de.
Radar var.
En ucunda bir tane böyle ağaç gibi bir şey var. Tek ağaç, iki ağaç hatta.
Nerede lan?
Tam şu tepede. Tam şu tepede bak ucunda.
Oğlum orası şey lan. Bina.
Bina mı o?
Ha, jandarmanın şeyi var.
Ne binası? Oraya nasıl bina yaptılar lan?
Yani orada radar var. Şey, her yeri görüyorlar.
Harbi mi?
Ha.
Yani bunu görüyorlar mı? Ben şu an yaptığım hareketi görüyorlar mı? Tabii kamerada gözükmüyor da.
Görüyorlardır herhalde.
Ama neyse, devam edelim.
Buradan falan gözüküyor.
Şimdi biz hedefimiz olan, ilk hedefimiz olan yere ulaştık. Şöyle şurada böyle bir güzel çardak kamelya, ne diyorsunuz artık o var. Şuradan şöyle çıkalım bakalım. Hop hop. Evet, vay başına da Türk şey var ha, yıldız. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Of çok da güzel ya. Ohoho. Biz neyle uğraşıyoruz? Siz burada neyle uğraşıyorsunuz? Dibinize bir tane Xiaomi telefon giriyor. Niye korkmuyorsunuz? Her taraftan böyle sesler gelip duruyor. Farkında mısın?
Evet.
Var bir şeyler etrafta.
Şurada bir saattir bir ses geliyor ama.
Evet, sürekli bir şeyler geliyor yani. Var hayvanlar falan ama neyse.
Vay be.
Bu arada beni çekiyor.
Heh.
O ne lan?
Yine bir ses geldi lan. <laughs> Evet.
Bu arada durduğumuz yerden devam ediyoruz. Şu an geri dönmüyoruz yani.
Evet.
Döneceğiz demiştik ama.
Döneceğiz demedik ki hiçbir zaman.
Öyle mi?
Döneceğiz derken öbür taraftan döneceğiz.
Ha, o zaman burayı keser.
Sen yanlış. Yok kesmem. Abi şuraya bak.
Aa.
<laughs> Diye başlattım diyor. Ah, şu an saçlara bak ya.
Buralar çıkmış ya.
Şu an kamerayı kapatıyorum, özür dilerim.
Aynen.
Kaç saat oldu?
Şimdi 4 saat oldu yürüyüşe başlayalı. Yine dinlendik falan da.
Halimiz böyle. Dinlendik de bir o deminki yerde bir 40 dakika 50 dakika oturduk.
Yorulduk. Aynen.
İşte kahvemizi içtik. Bu kadar.
Evet. 7 kilometre oldu işte. Şey, tabelayı göstersene.
Aynen orayı da göstereyim. Şöyle göstereyim. 7 kilometre oldu. Şuradan biraz daha devam ettiğimiz zaman bir tane 3 yol muydu? 4 yol muydu? Oraya denk geliyoruz işte.
Oturalım biraz oturalım.
Aynen.
Zaten az kaldı.
Bir 20 dakikada oturalım burada. 20-25.
7 miydi o? Aynen.
7. 1 kilometre, 1,5 kilometre kalmıştı. Orada da 4 yol falan var işte. 4 yola geldiğimiz zaman orada bitiyor zaten. Öyle. Teşekkürler. Kaçıncı saatteyiz?
7 saat oldu. 15 kilometre yürüdük şimdilik. 5 kilometre daha yolumuz var. Başarabilirsek.
Telefondan göstersene kaç kilometre olduğunu. Onu da gösterelim.
Dur.
Gerçekçi olsun. Yani gerçekçi dedim, inansınlar. Belki inanmayan orospu çocuğu olur. <laughs> Lan! 5,5, 6,5 saat mi olmuş?
Aynen 6,5 saat.
24 bin adım bu 152 kat mı çıkmışız biz?
152 kat olarak gözüküyor. Yani.
Nasıl çıktıysak artık.
1100 metre çıktık ya.
Neyse evet. Neyse hadi go. Evet başlattım. Şu an saat, kaç saat oldu? 6.30 demin. <laughs>
7 saatten fazla olmuş.
Kaç?
7 saatten fazla.
Şu an kaç kilometredeyiz?
Evet. Allah 18 falan olmak üzere herhalde.
Yani
Bizim zaten gidecek en fazla 1 kilometre daha gidecek halimiz var. Ayaklarımız iflas şu an.
orada şakasına böyle yapmıyorum.
Yani hiçbir şey ayakta <laughs> duramıyor.
Cidden duramıyorum. Çünkü neden? Şu yere bakarsanız eğer hep böyle yolda yürüdük yani. Hepsi taştı ve şu ileriyi göstereyim bir de anlarsınız. Yani affedersiniz yani <laughs> ses duydunuz ama yani düşüyordu.
Gördüğünüz gibi anlatmaya gerek yok.
Yani evet ne diyeyim, şu yolu da göstereyim anlayacaksınız. Yani hep böyle yolda yürüyoruz yani. Ben daha ne diyeyim, şu yola bak ya, şu yola bak.
Yürüyüşümüzü kontrol edelim mi?
Ah.
Bundan mı?
Çok arkadan senin yürüyüşünü çektim. O kadar farklı yürüyorsun yani. Habersiz çekeyim dedim.
Sabahkinden çok farklı.
Böyle zık zık diye yürüyor yani.
Hissetmiyorum şu an. Rahat.
Ben de yani daha fazla acıyamayacağı için şaka yaptım, daha fazla acıyormuş. <laughs> Sustum. Ananı sik. Aa! Bitti.
Biz de bittik.
Şu an 20 kilometre oldu mu?
Bakalım. Harbiden. Aha bitmiş ha. Harbiden bitti. Telefonu geç.
Şöyle arkaya da göstereyim, yola bak. Abi yer düz sonunda ya. Yer düz ya.
Şuna bak.
Göster. <laughs>
Ama ters gözükecek.
Tamam, anlar onlar işte. Yani. Onlar da 20.6 kilometre.
20.6 kilometre 30.500 adım. 30.500 adım ne lan?
26, o da 20.6 kilometre demek.
21 kilometre yani.
Neyse.
Bir kapalı.
Video bitti, biz de bittik. Şu an benim bacaklarım. Şu an düz yerde toprak yürüdüğüm için acım şu an çok azaldı da.
Benim fazlasıyla acıyor.
Yok, ben şu an azaldı bayağı da ama gene tabii biraz ağrı var. Nereye çekiyorum abi? Elimi dengede tutamıyorum. Ben 3 defa ayağımı taşa geçirdim. Tırnağım kanadı büyük ihtimal. Şu an çünkü tırnağımda ara sıcaklık hissediyorum hafif. Yani bir şey kaldı, anlayın siz. Yani böyle bir manyaklık yaptık. Eğlenceli miydi? Bence değdi. Ben değdi diyorum çünkü çok zevkliydi. Acısı da dahil. Yani bu kadar diyeceğim. Başladığımız yere döndük.
İçeri yiyeceğiz.
Ha?
Susuzluktan bayılmak üzere. Sonunda söyleyeceğim. Bir tek burada çekiyorum.
Susadım bu arada. Bayağı da su içmiyoruz. Bir şişeyle geldik buraya. Yarım litre kişi başı. Bir de bir kahve içtik yukarıda. Oh, evet.